Merhaba arkadaşlar, ben Ali Taşdağ. Şimdi size itfaiye arabamı tanıtacağım. İlk öncelikle itfaiye arabam şöyle şu yanda çıtar merdivenler var. Yani ben yakından göstereyim. Şöyle merdivenler var. Şu merdiven de var. Şu merdiven de var. Biraz zorlanıyorum ama çıkartırken. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane merdiven var. İki de çıtar. Çıtar. Sonra tekrar takıyorum. Evet. Böyle. Sonra takayım bir daha. Şöyle bir şey istiyoruz. Gibi. Şöyle. Şöyle cehennemine bir de bir şöyle yapalım. Ay şöyle şurada uzuyor. Şöyle şuradan ekiplerim duruyor. Onun da bir. Evet arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.